Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte süper bir Egg Wars oynuyoruz. Ben bu Egg Wars'u daha önce oynadım ve şimdi de seslendireceğim. İlk defa böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3'te akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız var. O canlı yayınları da mutlaka bekliyorum. Ve like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimini artırmış olur. Ve bildirimleri açtığınız zaman da tüm içeriklerden, videolardan, yayınlardan haberiniz olmuş olur. Aksiyon başladı. Bu oyunda gerçekten bayağı bir aksiyona girdim arkadaşlar. Hatırlıyorum çünkü. Yani bu sunucuda bir de Tea Party'deyiz bu arada. Büyük 40 kişilik map'teyiz. Bu sunucuda adamları aldığınız zaman, PvP'de kazandığınız zaman size şey veriyor. Adamların malzemelerini veriyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde. Şuna bakar mısınız? Direktman adam aşağı atıyor korkusundan. Malzemeleri alabiliyoruz bu şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar, efsane bir şekilde şimdi bütün takımlara patır kütür patır kütür saldıracağız. Gerçekten böyle hiç durmaksızın herkese saldırdığımı hatırlıyorum bu arada. Herkese PvP yaptığımı, daldığımı hatırlıyorum bu oyunda. Efsane olmuştu gerçekten. Hadi bakalım, dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunun hemen böyle en başında şey alıyorum ben. 64'lük kılıcı falan alıyorum. Çok erkenden alıyorum. Bir 2-3 dakikaya almış olurum. Efsanevi bir şekilde. Hadi bakalım, ben de bir seslendireyim dedim bu geceleyin oynadığım oyunu. Baktım böyle geceleyin kimse yok. Bizim sunucuda da kimse online değil. Ben de baktım bu Güney Amerika sunucusunda zaten oynamayı da seviyordum. Uzun zamandır da girmedim. Bir gireyim oynayayım dedim. Gerçekten efsane bir oyun ortaya çıktı. Eğer isterseniz böyle seslendirmeli meslendirmeli benim önceden oynayıp daha sonra üzerine seslendirme yaptığım oyunları isterseniz yorumlarda belirtin. Ben de oynayayım. Bak burada düşme tehlikesi <laughs> atlatıyorum ya. Az kalsın düşüyordum abi burada. Bak burada ilk fight'ıma giriyorum. İlk böyle büyük takım fight'ına giriyorum. Ve gerçekten şurada setli var. O setliyi almak istiyorum. O setliyi almaya çalışırken diğerleri böyle beni sürekli rahatsız ediyor. Bak bak bak, şu yandan gelen setsize bakar mısın? İnanılmaz abi ya. Ya sen sessiz bir adamsın. Gidip orada demir almalısın. Demir almalısın ki hemen ondan sonra kendine bir deri set, tahta kılıç falan almalısın. Ben burada adamla kapışıyorum. Bak bak. Bak öteki de arkadan geldi, geri kaçıyor. <laughs> Öteki de geldi kazmayla falan vuruyor. Bak bak bak. Burada bir çıldırmışım. Burada bir delirmişim var ya, görmeniz lazım. Heh. Şimdi burada heh, tamamdır, sonunda aldık be kardeşim adamı ya. Evet, rahatlıkla çıkıp yukarı kırabiliriz. Çünkü ben takımlara girdiğim zaman genelde biliyorsunuzdur, beni CubeCraft'tan beri izleyenler bilir. Önce takımı bir tur keserim. Sonra demiri, altını ve diamond'ın generator'ların öndeki kapıyı bloklarla kapatırım. Ki kimse içeri giremesin de alamasın diye. Ondan sonra dan dun dan dun dan dun devam abi. Bu şekilde devam. Evet baba, yukarıda yukarıda. <laughs> Yukarıda inecek mi acaba? Ben de burada yay falan alıyorum. Evet, GG, güzel oldu. Şimdi kardeşlerim burada mükemmel bir ok atışı izleyeceksiniz. Müthiş. Normalde eskiden abi kör ettin bizi ya, uf o nasıl bir ok atışı falan derdiniz. Artık öyle diyemezsiniz. <laughs> Çünkü güzel attım kardeşlerim, yani yapacak bir şey yok. Evet, fight'ımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada demir set vs demir set bir arkadaşla kapışıyoruz. Orada bir eğim kaçtı. 360 derece döndüm. Bir daha eğim kaçtı. Bir 360 derece daha döndüm. <laughs> Galiba benim eğimim yok arkadaşlar. <laughs> Onu bir kararlaştıralım arkadaşlar. Onu bir kesinleştirelim. Galiba benim de eğim yok. <laughs> Onu artık bir çözelim ya. Bak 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 bak, deri setli üzerime doğru geliyor. Burada hatırlıyorum 64'lük kılıcım artık var. Burada 64'lük kılıcımın var olduğunu hatırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi setleri direktman kırdım. Ve 64'lük kılıçla adamı aldıktan sonra düşen malzemenin fazlalığına bakar mısınız? Şu malzemenin fazlalığına bakın. Bu malzemenin fazlalığıyla artık Ender Pearl'dür falandır filandır, yedek setlerdir, her şeyi alacağım. Ondan sonra rakiplere TNT ile birlikte artık gideceğim. Evet, TNT Tea Party'mizde olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar. Tea Party'de TNT'siz bir Erşen düşünülemez. Ben kayıtta mıyım? Sesim geliyor mu benim? Evet, geliyormuş. Burada <laughs> burayı hatırlıyorum. Bizim adam geldi burayı kırdıydı. Ben de buna Katniss attım ve ondan sonra diğer adamlarına doğru gittim. Evet. Sen nereye gidiyorsun kanka? Sen nereye gideceksin kankacığım? Bir yere gidemezsin. Yapacak bir şey yok. Artık kaçamazsın. Aa, aşağı düştü. Kıyamam. Burada bir tane komik bir olay yaşanacak birazdan arkadaşlar. Gerçekten enteresan. Adam içeri geçti, oturdu, bizi bekliyor. Bizimkinde de kırıklık var. Bende de bu aşamada kırıklık yok. Ben de bunun oraya kırmasını bekliyorum. Bende de iki siteye yakın, 1,5 siteye yakın TNT falan var. Onları bir gideyim de adamın kafasından aşağı atayım diyorum. <laughs> Maalesef beşlik kazmayla burayı böyle kırmaya çalışıyorum bir anlık ama vazgeçiyorum sonradan. Üzerimde fazla malzeme olduğunu hatırlayacağım. Sonra diyeceğim ki buna ne uğraşacağım diyeceğim. İkinci pearl'ü aldım geldim şimdi. Evet, sonuçta burayı da açtık ve bunu da aldık abi. Onun malzemelerini de aldık. Üçüncü pearl'ümüzü alıp rakibe doğru gidiyoruz şimdi. Burada hemen rakip eline bir o yay çekiyor hemen de hop buradan bir kıvrak bir hareketle birlikte kaçıyorum. Ondan sonra 3 tane pearl'üm var. Bir sürü malzemem var. Artık arkadaşlar TNT'ye başlayabiliriz. Let's go. Burada hemen bir obsidian alımını gerçekleştiriyorum. Ve ondan sonra hop Diamond'a doğru rakipleri ufaktan bir çekmeye çalışıyorum. Gelin bakayım arkamdan kuzucuklar. Gelin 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 arkamdan gelin arkamdan gelin. Heh. Gel içeri gel içeri, öyle olmaz, dışarıda beklemeyeceksin. İçeri gel. Gel içeri gel. Gel gel gel. Sizi şöyle bir davet edelim. Kapıyı kapatma konusunda birazcık saçmaladım. Çünkü iki kişi, bir tanesi içeride şu anda. Bir tanesi de dışarıda. Hatta bunlar TNT biriktirmişler. Benim kafamdan aşağıya TNT yağdırıyorlar. Ve ben de şu kapıyı kapattıktan sonra zaten şova başlayacağım. Kapıyı bir kapatabilirsem inşallah bu sene. <laughs> Ondan sonra başlayacağım yani şova. Evet, Notch Apple'ımı yediğime göre ve setlerimin kırıldığını burada fark etmiyorum. Çünkü Notch Apple'ın rejenerasyonuna güveniyorum.
Ve burada birazcık TNT atıyorum adama. Setimin kırıldığını ne zaman fark edeceğim acaba? Çünkü 3 parça setim gitti. Bakın 4. parça setimi hemen giyiyorum. Hop. Oba, hepsini giydim burada setimin. Notch Apple'ın oradaki faydasını kullanabiliyorum ben çoğu zaman. Özellikle Cubecraft'tayken de Notch Apple'ın faydası iyi oluyordu. Hem direnci de oluyordu. Hemen setleri değiştirmeden önce bir tane Notch Apple'ı pırt hemen çıkartıp pırt hemen hepsini dördünü birden giyiyorduk. Güzel oluyordu. Hadi bakalım kardeşlerim, TNT'yi buradan adamların kafasından aşağı yağdırırken bir yandan da kardeşim adamlardan düşen malzemeye bakar mısın? Öteki de içeri geldi. Vah yavrum, yazık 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 yazık. İçeri mi geldin sen? Gel gel gel. İçeri geldiysen madem öyle TNT'ye karşı savunmasız kaldın demektir. Çünkü neden? Erşen Şen demek Tea Party'de TNT atacak. TNT duşu demek arkadaşlar. TNT duşu alacaksın. TNT duşu mecburen alacaksın. Yani artık ondan kaçışın yok. <laughs> Şuna bak, adam zıp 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 diyor. Çok iyi. Evet, TNT duşunu maalesef alacaksın kardeşim. Ondan kaçışın yok. Maalesef kaçışın yok kardeşim benim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur dur dur, gel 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 yanıma gel, yanıma gel. <laughs> Ben de setimi falan değiştiriyorum burada. Ya güzelce setimi değiştirdim bu arada. Evet, aşağıdan bakabilirsiniz setlerimin canlarına. Evet, burada hemen TNT falan daha atmayacak mıyım? TNT falan birazcık atayım ya. Bir 20 tane daha kalmış zaten. 1.5 stek adamların kafasından aşağı yağmur gibi yağdırdık. Evet, burada normal keseceğim galiba. Evet, sanırım normal keseceğim. Evet kardeşlerim. Boom! Bir stek daha buradan geldi. Ve artık şöyle bir envanterimizi bir açıp bakalım. Setlerimizi harcamışız. 3-4 siteye yakın bir diamond'ımız var. 4'er 5'er tane Ender Pearl'ümüzü alıyoruz ve buradan tekrardan midi toplamaya gidiyoruz. Ve burada kimle karşılaştık? Aa, mor kardeş. Nasılsın? İyi misin ya mor kardeş? Gel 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 mor kardeş gel. Ya abicim, bu mor kardeş gerçekten çok şanslı bir insan. Nasıl bir şey diyeyim bak. Adamın setini falan kırıyorum, tamam mı? Bakın iyi izleyin şimdi. Adamın setini falan kırıyorum. Sonra pantolon falan da kırılacak. Chestplate falan da kırılacak bunun. Uzaklaşıyorum. Önüme blok geliyor. Vuramıyorum orada 2 saniye. 2 saniye daha orada olsa ben ona pat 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 pat, zaten elimde 64'lük var. Vurup kırıp alacağım. Ama burada fight boşu boşuna uzuyor kardeşim. Ben bu işi anlamıyorum. Bu insanlar nasıl bu kadar şanslı olabiliyor oyunlarda? <laughs> Hadi bakalım şununla bir iyice kapışalım kardeşlerim. Bu arada seslendirmeli benim önceden oynayıp yani sessiz bir şekilde oynayıp sadece oyunun sesiyle oynayıp daha sonradan seslendirdiğim videoları istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ve like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Let's go. Hadi bakalım şimdi Bu arkadaşı buradan bir alalım. Ondan sonra diğer adamımıza doğru gideceğiz. Çünkü setimin kırıldığını falan da fark ediyorum. Hemen değiştirmem de lazım. Diğer adama gidebilmemiz için burada bayılmamamız lazım. Benim yerdeki setlerimi alıp ne yapacaksın ki? Hayır, benim yerdeki setlerimi alıp ne yapacaksın yani? Bir işine de yaramaz ki seni yani. Onu anlamıyorum ben. <laughs> Boom! Düşen malzemeye bak. Bu nasıl malzeme düşmesidir ya? Bu nasıl bir malzeme biriktirmedir? Evet, iki stack TNT'mi alıyorum. Ender Pearl'ümü kullanıyorum. Rakibe doğru gidiyorum. Bu arada biz de kırıldık. Artık kırklık kazmamız falan da var bu arada. Kırklık kazmayı aldım. Yeni TNT'ler aldım. Yeni obsidiyenler aldım. Ve Diamond setli bir rakibimiz var. Baş belası gibi. Şimdi birazcık onunla bir TNT bombardıman duşu. <laughs> TNT bombardıman yağmuru. <laughs> Artık adına ne derseniz mükemmel. Evet, TNT banyosu. Geç kardeşim içeriye. Heh. Gel bakayım şimdi. O da orayı kapatıyor. Aa, yazık. Yazık, gerçekten yazık. Olmaz. Olmaz, orayı kapatmaman lazımdı. Orayı kapatmaman gerekiyor ki. <laughs> Şuna bak. Orayı kapatman gerekiyor ki çıkabilesin. Evet, kırklığı aldım oraya. Kırlık kazma artı TNT bombardımanı başlıyor kardeşlerim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Ben gerçekten önceden oynadığım videoyu seslendirirken çok keyif aldım gerçekten. Yani çünkü bir de hiç konuşmadan oynayınca bir de ekstra bir konsantre falan oldum böyle dandun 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 dandun. Bu kadar Ender Pearl'ümün olduğuna, bu kadar TNT'min olduğuna falan bakmayın. Öyle midi falan da çok şey yapmadım yani. 5-6 dakika falan da dolanmadım. Adamlardan düştü bütün malzemeler bana. Yani 6 pearl, 64'lük kılıç, ondan sonra üstüne bir tane 40'lık kazma, ondan sonra TNT yağmuru yapacağım. 4-5 stack TNT, 2 tane, 2 stack oraya atmıştım, 2 stack de buraya atıyorum. Yani 4-5 stack TNT, bu kadar malzeme biriktirecek kadar mid almadım. Full aksiyon oynadım böyle, full konsantre oynadım, full tryhard oynadım. O yüzden eğer isterseniz böyle ben seslendiririm yani videolarımı. Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Ve keyif de alıyorum yani şu an seslendirirken. <laughs> Şuna bak, tepeye oturdu bekliyor. Kankim ne yapıyorsun orada? Sen oturup bekleyip ne yapıyorsun? Aşağı insene. Ha, indiremedim aşağıya. Normal TNT'nin hasarıyla indi aşağıya kardeşim. Yalnız ben buradan bu Diamond seti kırana kadar, bu Diamond seti artık böyle kafalı, ayaklı falan kırılana kadar TNT atarım. Benim huyumu biliyorsunuz. Artık beni Tea Party'lerden falan tanıyorsunuz CubeCraft'tan. Yani yıllardır bunu yapıyoruz yani bam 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 bam. <laughs> Yıl 2024. Erşen Şen yine TNT ile Diamond set kırıyor ve Tryhard'a inanılmaz bağlıyor. Bu University Craft da bu arada Güney Amerika sunucusu. En az 150-200 pingim falan vardı. Şu anda bakıyorum 158 pingim var arkadaşlar. 146'ya düştü. Oraya kamera gelecek gerçi ben seslendirirken de siz göremeyeceksiniz orayı. Evet. Kazandık kardeşim. Diamond seti ve ayakkabılı kafalı kırdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Birazdan kendi aldığım kili göstereceğim. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.